Arkadaşlar selamlar. Yukarıda verilen A kabından 40 litre, B kabından 40 litre alınıp başka bir kapta karıştırılıyor. Buna göre yeni karışımın şeker yüzdesi kaçtır diye sorulmuş. Okey. Şimdi arkadaşlar A kabımızı bir çizelim. A kabından bakın 60 litreden 40 litresini alalım. Peki şekerin yüzdelerinde bir değişiklik olacak mı? Tabii ki hayır arkadaşlar. Mesela çay içiyorsunuz. Bardaktaki çayın yarısını bir başka bardağa aktardığınızda oradaki şeker miktarında bir değişiklik oluyor mu? Hayır. O yüzden yüzdeleri her ikisi için de aynı olacak. O zaman %20 şeker olacak. Artı arkadaşlar B kabından da 40 litre alıyormuşuz. Tabii ki yüzdesi yine ne olacak? %40 olacak. Değişiklik olmayacak. Şimdi yeni bir karışım elde ettik. 40, 40 daha 80 litrelik bir karışımımız var. Bana buradakinin yani yeni karışımının şeker yüzdesini soruyor. Ona da x diyelim. Başlayalım. Bakın 40 çarpı 20 diyeceğim. 40 çarpı 20 artı buradan 40 çarpı 40 eşittir 80 çarpı x diyoruz arkadaşlar. Burayı 40 parantezine alalım şöyle. 40 parantezinde 20 artı 40 diyelim, kapatalım. 80 çarpı x yani 40 çarpı 60 eşittir 80x olacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. 40 ile 80 ile 40'ı sadeleştirelim arkadaşlar. 1 olsun. Buradan da 2 gelsin. 2x eşittir 60 olacaktır. Bu ikisini sadeleştirirsek arkadaşlar buradaki yeni karışımın şeker miktarı %30 olacaktır arkadaşlar. Buraya yazalım cevabı. Şöyle bir sığsın bakalım. Bir tık şöyle göründü. Hah, şimdi okey. Bu kadardı.